Hira ile eğlence zamanı.
Tamam mı? Yumurta haşlayacağım kızım. Şey yapalım. Nasıl? Aa, buradaki yumurtalardan bir çatırdama geliyor. Nasıl yani? Aa, çatırdama geliyor bu yumurtadan Hira, bir şey var. Bir dakika bakalım bu yumurtaya.
Yumurtadan civciv mi çıkacak yoksa?
Anneciğim ben de anlamadım. Normal yumurtaydı bizim aldığımız ama çok fena çatır diyor. Bir şeyler var galiba. Bakalım mı bu yumurtaya?
Papatya'ya da sorayım.
Hadi bakalım bu ne var bunda?
Papatya.
Baksana. Çatır diyor bu. Aa, Hira. Hira. Civciv mi gelecek?
Hayır, bilmiyorum.
Ne gelecek? Aa, çatlıyor yumurta Hira. Ay, gelecek galiba. Hazır mısın? Ay, ben çok heyecanlandım. Ay, geliyor. Hira galiba çattı. <laughs> Seni kandırdım. Seni kandırdım.
Ben yapacağım.
Kandırdım. Yumurtanın altını delmiştim. Oradan bu iğne ile beraber çatırdattım.
Bu yumurta benim olabilir mi artık?
<laughs> Delinmiş yumurta.
Ne olur?
Civciv çıkacak zannettin mi? He? Zannettin mi?
Bu artık benim.
İyi tamam, senin olsun.
Hira ile eğlence zamanı.
Tırmanacak mıydın? Anneciğim yeter artık, akşam oldu. Hadi saat 6'ya geliyor. İnanmıyorlar ya. Aybüke, Hira, eve gitmemiz lazım.
Saat 6'ya geliyor. Ya.
Evet, geç oldu.
Saat 6'ya geliyor.
Ben şimdi görürsünüz. Saati göstereyim mi size?
Göster.
Bak şimdi.
5.30'du.
Hira, Hira, <coughs> Hira.
Efendim?
Bir bak bakayım bana. Ha ha, şimdi bakın. Saat oldu. Hira saat oldu. Aybüke
İnanmıyorum. Yalnız sen göremeyeceksin. Bana iyi oldu. Ben görebileceğim saatin kaç olduğunu.
oldu. Aybüke saat kaç şu anda, söyle bakayım.
Saat uyku saati.
Uyku saati değil, eve giriş saati artık.
5.30. Evet, giriş saati.
Hayır, 6'ya çeyrek var, 6'ya çeyrek var.
Aa, evet.
Hira, saat olmak yakıştı sana. Ding dang dong yap bakayım.
Din dan don. Eve gidiyoruz. Tamam. Hadi eve gidelim.
Hira ile eğlence zamanı.
Tam abur cubur da yedik.
Aynen.
Benim sütüm bitti ya. Ay ben atıyorum.
Ben de.
Cipsim de bitti. Aa, gördün mü ya? Çöpleri yere attılar. Evet evet. Bence onları bir uyarayım. Bakar mısınız? Siz yerde çöp atıyorsunuz. Onları hemen toplayın.
Sana ne bicirik? Hem zaten onları öbürleri topluyorlar.
Onları toplayacağım.
Bizim toplamamıza gerek yok.
Sizin Toplamanız lazım. Evet, çünkü siz attınız yere.
Biz attık ama başkaları topluyor. Bari bunları da toplayalım.
Gel şuraya. At onu da.
<laughs> Biz atalım, onlar toplasın.
Biz atalım, onlar toplasın. Bak ne yapalım. Bak ne yapalım biliyor musun? Çöpleri de atalım bence de.
Ay ellerime ne oluyor acaba?
Ay bunlar dağıldı mı? Ay dağıldı. Hadi.
Vah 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 yavrum.
Ya bak buraları dağıtmayın, buraları dağıtmayın.
Vah bunlar vah çöpçülerim.
Ne kadar çok çöpteki şeyleri yere atıyorlar. Ya bu yer niye böyle yapıyor ya?
Etraf temiz tutmalı.
Etrafı temiz tutmalıyız. Evet evet, hep dağıtıyorlar değil mi? Çok kötü. Hadi gel yine dağıtıyorlar.
Kötüler.
Böyle yapmamanız gerekirdi. Böyle yapmamanız gerekirdi. Yaparsanız tabii ki de bu olurdu. Teşekkürler.
Ayağım çok acı.
Teşekkürler. Hadi beraber.
Teşekkürler.
Teşekkür.
Toplamak çok önemli bir şey.
Ya yere atılmış şeyler bizim ayağımıza takıldı yere.
Ya söyler bizi ayağımıza. Hadi hep beraber toplayalım. Sokakta çöp kalmasın. Hadi hep beraber toplayalım. Sokakta çöp kalmasın.
Hira ile eğlence zamanı.
İsmi neydi?
Anlık diye. Hammer.
Hammer.
Hammer'ı da al bakalım.
Bunun ismi Hammer. Farecik bir şey.
Tamam, ben her şeye farecik diyorum zaten.
Merhaba.
İçe şuradan bakalım Hira'ya. Evet, Hira Hanım stüdyoya girdi arkadaşlar. Şimdi bize bir Türk sanat müziği mi söyleyeceksin? Yoksa mini mini bir kuş mu söyleyeceksin? Ne yapacaksın? Ha? <laughs>
Seslenmiyor.
Sandalyeyi koyduk arkadaşlar. Hira stüdyoya geçti. Bakalım bize ne söyleyecek?
Yani eğlence zamanı.
Ya böyle dublaj yapan abiler, ablalar böyle stüdyoya giriyorlar. Arkadaşlar burada böyle gördüğünüz gibi ses geçirmeyen ses stüdyosu, o Kral Şakirler, Niloyalar falan var ya.
Kral Şakir.
İşte onların bütün seslendirmeleri burada yapılıyor.
O.
Hammer düştü aşağıya.
Hammer.
Evet, dublaj sanatçısı mı oldun sen bugün? Hira dublaj stüdyosunda.
Hira ile eğlence zamanı.
Hira.
<laughs> Tamam, tekrar baştan alıyoruz Hira Hanım.
Hira Haber belgeseline hoş geldiniz.
Biz belgesel değil haber çekiyorduk Hira Hanım. 3, 2, 1, kayıt.
Hira. Evet. Hira Haber'ine hoş geldiniz. Şu anda size koronavirüsün konuşmasını göstereceğiz. Gelsin koronavirüs.
Teşekkürler Hira. Ha ha ha. Merhaba, ben Mikrop. İnsanları hasta etmeyi çok severim. Sabunu sakın kullanmayın. Ellerinizi hiç yıkamayın, oldu mu? Elleriniz zaten temiz olup da ne olacak ki yani? İster kirli olsun, ister temiz olsun. Fark etmiyor. Kirli olsun ki yanınıza geleyim yani.
Sakın koronavirüsün dediklerini yapmayın. Sakın. Yaparsınız kötü olursunuz. Evet sayın seyirciler. Haberimizin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Şu elini şöyle tut. Bunu da böyle tut. Tamam mı? Bak ben şimdi burada 1, 2, 3. Hop. Aynı böyle vuracaksın.
Oluyordu.
Hiç bırakma o şekli. Şöyle. Tamam mı? Heh. Vur.
Oluyor, oluyor, oluyor. <laughs> Oldu.
Sonra gir.
En sevdiğim renk.
Evet. Bir tane daha. Aferin öyle. Biraz sert vur.
Ama o öndeki deli şey yaptı da o yüzden. Hiracığım tebrikler.
Bir daha.
Boşu yok ya.
Kırmızıya da.
Boşu yok.
Hira ile eğlence zamanı.
Basketbol turnuvasına hoş geldiniz. NBA yıldızları Hira ve kuzenleri karşınızda. Bakalım bu NBA yıldızları bu basketbol turnuvasında neler yapacak? Hep beraber izleyeceğiz. Daha yavaş, daha yavaş Hira Hanım, daha yavaş. Ve basket! Tebrikler. Bakalım mesafe yakınlaşınca Azra ne olacak? İzliyoruz. Rüzgar da çıktı. Azra, rüzgar da çıktı. Hadi bakalım atış. Atış olmadı. Aybüke hemen yakala topu. Ördek kardeş ne yapıyor bunlar?
Nereden?
Oradan at bakalım. Evet. Ve son atış. Bravo. NBA Yıldızları turnuvası burada sona erdi arkadaşlar. Hoşçakalın.